Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Grow a Garden pembe erkek oyununa girdik baba. Bana bir şeyler verdiniz tabi gene. Ben de bir s**kim anlamadığım için değerli mi değersiz mi bilmiyorum. İnsanlara yardım edelim dedik.
Vallahi geldi adam.
Blox Fruit bitti. Pembe erkek iyi, iyi erkek olduk. Bu arada kedi bahçem nasıl, ne s**me yarıyorlar tam bilmiyorum ama. Kedi bahçesi. Kadınlar hoşlanır belki diye yaptım amına koyayım.
Vay seni vay.
<clears throat> Yani kedileri sevdiğim için yaptım. Şimdi
Eyvah eyvah eyvah.
Halin varsa benimle bıcı bıcı eğlence. Bu adam da ne yapıyor lan? Bıcı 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 bıcı. La oğlum adam dinlenme alanı yapmış lan bize. Dur. Adama teklifte bulunacağım. Sağ. Hay. <laughs> Hay namına. Aleykümselam. Sana hediye vereceğim ama önce soru soracağım. Doğru bilirsen. Ne hediyesi vereceğim? Hediye. Oğlum üstüme üstüme gelme ananı sikerim ha. Gizli hediye diyorsun yani. Evet. Soru gelsin. Soru hemen ne sorabilirim? Elimde tuttuğum şeyi bil, sana Tiko bet vereceğim. <laughs> Tisko pet. Al işte. Tiko bet. <laughs> Bu ne? Oğlum bil şunu artık. Kurbağa. Bilemedin frog.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana.
<laughs> Şimdi verelim amına koyayım. Dur ananı sikim, ben bunu niye bırakamıyorum? Tiko aha çıktı. Al kardeşim. Senin olsun. Hediyem. Bu arada ne sikime yaradığını bilmiyorum.